Arkadaşlar, ilk videomuzda biz çömleği nasıl yağlayacağımızı, ne şekilde yağlayacağız, bize gerekli olan malzemeleri dile getirmiştik ve püf noktalarla ilgili belli izahlarda bulunmuştuk. Ve videomuzu en son kabasını attıktan sonra ince tabakada kesmiştik videomuzu. Şu an ince tabakamızı da attıktan sonra son yağlama işlemi bitti. Şu an bu şekilde 200 ve 250 derecelik fırından sonra yarım saat bekledikten sonra ki süreçte soğuma aşamasını geçtikten sonra bunu güzelce yıkayacağız. Ondan sonra çömleğimiz kullanıma hazır olacak. Kafanıza takılan konuyla ilgili videoya yorum yapabilirsiniz. Gerekli izahlarla ilgili size beyanda bulunacağız. İnce noktalarda size yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdiden sağlıklı, sıhhatli zamanlar dilerim. Selam ve dua ile.